Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıradaki büyüyü anlatmadan önce lütfen kanala abone olup bildirimleri açın. Tarifini yapacak olduğum büyü, yeni bebeği olacak annelerin daha çok tercih edeceği bir büyüdür. Çocuklarının güzel olmasıyla alakalı bir durum. Buyurun başlayalım. Gelin doğacak çocuğunun kız olmasını, güzel olmasını isterse kocasından gizli cinciye başvurur. Dileğini açıklar. Cinci önce kadının burcunu, yıldızını, sonra babasınınkini öğrenir. Fal açar. Kadının cinlerini çağırır. Doğacak çocuğun kız mı erkek mi olacağını anlar. Bu işi şöyle yapar. Ocağın yanında düz bir yere büyükçe bir daire çizer. Kadını yüzü kıbleye dönük olacak şekilde oturtur. Bir yaşmakla kadının gözlerini bağlar. Dairenin çevresinde Kur'an'ın Yusuf suresini okuyarak döner. Bu dönüş sure bitinceye değin sürer. Okuma bittikten sonra dairenin çevresine 7 H harfi yazar. Her yazışta Ya bintul ahsen der. Bu söz ey en güzel kız anlamına gelir. Sonra kadının gözlerindeki yaşmağı çözer. Sol omzuna atar. Kadın sağ eliyle sol omzunda duran yaşmağı tutar. Sol elini yere koyar. Önüne bakar. Cinci bu arada doğacak çocuğun kız olmasını, güzel olmasını Tanrı'dan diler. Dua eder. Duanın Arapça, Türkçe olması önemli değildir. Yalnız her cümlenin bitiminde El-İhsanu bintul ahsen sözleri söylenir. Bir güzelin bağışlanması anlamına gelen bu sözlerin Arapça söylenmesi gerekir. Cinci biraz bal mumu, biraz ocak külü bir kaşığın içine koyup ısıtır. Mum eriyince külle bulamaç yapar gibi karıştırır. Soğumaya bırakır. Mum soğuduktan sonra kaşığın ağzından tutar. Sapını kadının çenesine 3 kez değdirir. 7 kez de iki kaşının arasına dokundurur. Bu arada gene Ya bintül ahsen söyler.
Bu işlem bittikten sonra kaşığın ağzından tutar, sapını kadının çenesine 3 kez değdirir. 7 kez de iki kaşının arasına dokundurur. Bu arada gene ya Bintul Ahsen söyler. Bu işlem bittikten sonra kaşığı kapının üstüne koyar. Kadını altından geçirerek evine gönderir. 7 sabah erken yapılan bu işlemin sonuncu günü cinci Kur'an'ın Meryem suresini okuyup kadının göbeğini biraz aşağı doğru üfler. Daha önceden düzenlediği muskayı kadının boynuna asar. Muskada 70 mim, 41 sin, 33 T, 7 elif, 3 B, 1 şın harfi yazılır. Bu kadın 40 gün sonra yeniden cinciye gelir. Cinci okunmuş bir kaşık balı suda eriterek ona içirir. Dua okur. Evine gönderir. Doğacak çocuk hem kız hem de çok güzel olurmuş.